Herkese merhaba arkadaşlar, ben Halil. Bugün bir icat yapmaya çalışacağım Minecraft'te. Şimdi başlayalım hemen. Yeni bir bölüm, yeni bir seri bölümü bu arada. Evet, bana gerekenler redstone lazım. Başka ne lazım? Redstone yenileyici lazım. Redstone repeater. Ondan sonra bir de ev malzemeleri. Ben genellikle iron kullanırım. Iron block. Ondan sonra değerli bir şeyler. Obsidian. Su. Pardon, water. Tamam. Bu kadar yeterli. Şimdi arkadaşlar öylesine bir ev yapacağım. Ama bunu tabi hızlı çekimde göreceksiniz. Evet, hemen hızlı çekime başlayalım. Evet arkadaşlar, evi bitirdik. Hızlı çekimden de çıkmış olmamız lazım. Şöyle. Tamam. Kritik bir ev yani sonuç olarak. Evimiz burada. Örneğin buralardan böyle sevmediğimiz bir adam giriyor. Multiplayer bir serverda. Şimdi şöyle yapacağız. Tabi bu bir yer için geçerli. Örneğin önden geliyor, kapıdan. Şimdi çok kolay bir sistemimiz var. Tabi yani bir ev var diyelim. Şurada olur. Sadece bir tane redstone gözükecek, o kadar. Ya da iki olabilir. Emin değilim tam olarak. Evet, iki tane redstone görecek. Başka hiçbir şey görünmeyecek orada zaten. Bana piston lazım. Tamam. Pardon, buna bir şey yok, gerek yok. Daha birkaç tane gözükebilir ama Ya burayı da zaten koruma altına alırsınız. Bir şekilde yani. Şöyle. Ay. Evet, şöyle. Ay böyle değil. Şöyle. Burayı kendine doğru çekecek, tamam. Şöyle Allah Allah. Bura olacak mı peki? Ha, bu da oluyor. Ama ters oluyor. Altından redstone geçirirsek unutmuşum ki yani. Ah, redstone geçirince olmuyor altından. Anladım. Bak böyle de oluyor. Bunu bir şekilde kapatırsınız artık. Orasına ben karışamam. Şu taraftan da şöyle. Aman şöyle. Yeni duygum kayboldu birden. Güzel. Tamam. Buralar açık kalacak bu arada. Şurayı da... Evet, redstone repeater'ımız burada. Tamam. Ha, olmadı şöyle. Bir de böyle girecek. Biraz uzun olabilir ama çok yararlı bir sistem olduğuna inanıyorum. Redstone repeater. Şuradan akım geleceğine göre şöyle olacak. Tamam. Bu arada şunu bağladık. Bir de şunu bağlayacağız. Ah, böyle değil. Şöyle. Heh, böyle. Bir tane daha redstone repeater. Tamam. Ah, unuttum. Bu niye çalışmıyor? Bu tamam. Pardon, bu değil. Şöyle.
Nasıl ya? Anlayamadım. Ha şöyle. Şöyle tamam. Tamam. Allah'ım. Redstone gösterecek yer bulamadık. Çok hoş. O zaman şöyle arkadan dolandıracağız mecbur. Tamam. Peki şu niye çalışmadı? Ha, yetişmedi. Şöyle. Tamam. Tamam. Bir şekilde burayı kapatırsınız diye düşünüyorum. Time set 0. Şimdi devre böyle açık kalacak. Ha, devamı vardı. Doğru, unuttum. Açılacak. Tamam, hatırladım. Şöyle şöyle. Tamam. Evet, burada sıkışıp kalacak. Bu arada. Bir tane tahta alırsam eğer. Evet. Burada böyle sıkışıp kalacak. Geldiği zaman da elinize kılıç olmalı. Bu arada biraz daha şu tarafa doğru gelsin. Ah, böyle değil. Şöyle. Heh, işte buraya doğru gelecek. Geriye kalan tek bir kare boşlukta olacak. Bu da siz açık burada. Vuracaksınız ve öldüreceksiniz. Sonra aşağı inip itemlarını alacaksınız. Çok güzel bir sistem, deneyelim. Şöyle. İlk başta böyle tabii ki de. Şimdi geçelim. Ha evet, şura kapalı olacak bu arada. Çimen. Çimen. Çimen var. Tamam ama buradan gitmemesini umalım lütfen. <laughs> Çünkü buradan giderse devre fail. Adamı gördük. Bastık. İki yandan yer açılacak. Şöyle. Ve buraya düşecek. Akıntıyla beraber şuraya doğru gelecek. Burada. Tamam. Ve siz de buradan öldüreceksiniz. Evet arkadaşlar, bu bir Redstone, yani icatlar demeyelim de bunu Redstone serisi diyelim. Redstone, yani Redstone ile ilgili icatlar diyelim. Diğer bölümde görüşmek üzere diyelim. Herkese iyi günler.